İkinci söz, Tekirdağ'ın kurtuluşu yıl dönümü münasebetiyle söz isteyen Tekirdağ Milletvekili Candan Yüceer'e ait. Buyurun Sayın Yüceer.
Teşekkürler Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bugünler ilçelerimizin ve on üç Kasım Tekirdağ'ımızın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yaktığı bağımsızlık ateşini yüreğinde taşıyan kahraman atalarımızın yirmi dokuz Ekim'de Çerkezköy, Kapaklı, Marmara Ereğlisi'nden başlattıkları kurtuluş mücadelesi bir Kasım'da Çorlu, Ergene ve Sarayımızda, iki Kasım'da Muratlı'mızın, on üç Kasım'da Tekirdağ'ımızın, on dört Kasım'da Hayrabolu ve Malkara'mızın ve son olarak on yedi Kasım'da Şarköy'ümüzün kurtuluşu ile zaferle sonuçlanmış ve Tekirdağlı hemşehrilerin bağımsızlığına kavuşmuştur. Bugünler varlığına, birliğine, dirliğine, yurduna, bağımsızlığına, kanıyla, canıyla sahip çıkan Tekirdağların gurur günleridir. Üstün bir mücadeleyle bu cennet vatanı, bu güzel ilimizi bizlere miras bırakan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere bütün kahramanlarımızı ve atalarımızı saygıyla, rahmetle ve şükranla yad ediyorum. Ayçiçek tarlalarının, kanola bahçelerinin sarıya boyadığı verimli toprakları ile, masmavi deniziyle, yaz kış solmayan yeşil ormanları ile Saray'dan Şarköy'e şehrimiz bir doğa harikasıdır. Tekirdağ'ımız benim için bir güne bakan gibi yüzü güneşe dönük ışıl ışıl bir kent. Sıcakkanlı, hoşgörülü, Türkiye'nin her yerinden gelen insanlarıyla çok kültürlü, çok sesli, çoğulcu, demokrat, bir yanıyla da gerçekten üzüm bağı gibi bereketli. Tekirdağ şu an kanola ve ayçiçeği üretiminde birinci sırada. Ayçiçeği üretiminin yüzde yirmi yedisini, buğdayın yüzde beşini Tekirdağ'da üretiyoruz. Gerçekten Tekirdağ benim için huzuru anlatır. Ama bir yanıyla da yedi gün yirmi dört saat yaşayan, üreten bir şehir. bir milyon yüz bini aşan nüfusuyla, ulusal uluslararası piyasaya üretim yapan iki bin dokuz yüz elli dokuz firması ile, ulaşım imkanlarıyla, doğal tarihi, kültürel zenginlikleriyle bu ülkemizin kültürel ve ekonomik gelişimine de her zaman katkı sunmuş bir il. Ama Tekirdağ üreten bir şehir, evet, ama ülke ekonomisine sunduğu katkının karşılığını alamayan da bir şehir. Tüm iller arasında kişi başı ödenilen vergide Tekirdağ yedinci sırada ama maalesef iş almaya gelince, yani kişi başı merkezi bütçe yatırımlarında yetmiş ikinci sırada. Ödediğimiz vergilerin karşılığını alamadığımız gibi maalesef birçok sorunla da karşılaşmış durumdayız. Bir başımıza bırakılmış durumdayız. Atalarımızın kanı canı pahasına bizlere bıraktığı Türkiye'nin, hatta dünyanın en verimli toprakları, cennet topraklarımız bugün tehdit altında.
Trakyalılar cennet doğasında topraklarını ekip biçerek huzur içinde yaşamak istiyorlar. Ama gözünü rant bürüyenler maalesef bu dünya cennetini bir cehenneme dönüştürmek istiyorlar. Güzelim Istranca dağlarını madenlerle delik deşik ettiler. Taş ocaklarıyla o ormanları çırılçıplak bıraktılar. Bugün Trakya'nın neresine baksanız gerçekten her yerde bir doğa katliamı, her yerde bir ekolojik kıyıma tanık olursunuz. Eskiden pırıl pırıl akan bütün Trakya'mıza hayat veren Ergene bugün can çekişiyor. Dördüncü derece kirlilik suyu şu an. Zehir saçıyor. Şu an elimizde kanser vakaları patlamış durumda. Sözde iki bin on bir yılında dediler ki bu kirliliği kontrol altına alacağız. Ergene Havzası Koruma Eylem Planı'yla artık Trakya'da, Ergene'de suyunuzu içeceksiniz, yüzeceksiniz. İçinde yirmi iki tane balık yetişecek dediler. Haliç'i temizledik, bu bizim için çocuk oyuncağı dediler. Bu en üst makamdan tam on yıl önce söz verildi. Peki bugün sonuçta ne var? Sonuç burada. Gördüğünüz gibi Ergene kapkara akmaya, kanser saçmaya devam ediyor. Ama olan vatandaşlarımıza oluyor. Biz diyoruz ki Ergene'mizi temizleyeceğiz inşallah en kısa zamanda. Ama bu da yeterli olmadı. Maalesef bunun üzerine, yani daha bunu temizlememişken birinci sınıf tarım arazilerinin üzerine plastikçiler O S B yatırım bölgesi yapmaya çalışıyorlar. Gördüğünüz bölgeye birinci sınıf tarım arazisi. Vatandaşlarımız diyor ki hemşerilerim, vekilim diyorlar. Buğdayımızın üzerine beton dökecekler. Ve daha diğer O S B'ler dolmadan birinci sınıf,
Buyurunuz efendim.
birinci sınıf tarım arazilerine bunun yapılması hukuka, mevzuata aykırı diyor uzmanlar, odalar. Ama biz ne yapıyoruz? Biz gidiyoruz Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı ÇED olumlu raporu veriyor. Halka sormuyor, belediyelere sormuyor, odalara sormuyor. Ama şunu buradan söyleyeyim, bu bizim çevremiz, bizim doğamız, bizim Trakya'mız. Bizim bu topraklara borcumuz var. Halep oradaysa arşın burada. Siz inatçıysanız biz Trakyalılar daha inatçıyız. Mücadele ise mücadele. Trakya'nın doğasını, börtüsünü, böceğini, hemşehrilerimizi, ormanlarını sizin rant uğruna heba etmesine izin vermeyeceğiz. Çevremiz, doğamız, insanımız sahipsiz değildir diyorum. Bir kez daha vatandaşlarımızın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yılını kutluyorum. Mutluluğu, gururu yüreğinde yaşayan, aynı heyecanda yaşayan sevgili hemşehrilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum.